Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecekler? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Şu kamerayı birazcık şöyle yapayım ha. İlk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Şövalyesi. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı atımıza binmişiz ve elimizde kılıcımız, dört nala koşuyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, geri dönmek yok, pes etmek yok, vazgeçmek yok. Çevrenizdeki insanlara karşı hem iş hayatınızda hem aşk hayatınızda ne olursa olsun tuttuğunuzu koparan bir tutuş sergilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, beklediğiniz haberler, özellikle iş hayatınızda bir yere başvurduysanız ya da bir yerden iş haberi bekliyorsanız şövalyemizin üzerinde kuş resimleri var. Bu beklediğiniz haber olumlu bir yönde hiç ummadığınız anda kucağınıza düşecektir. Kılıç Şövalyesi bize bunu söylüyor. Sorunlarımızla yüzleşeceğimiz, mücadelelerimizle yüzleşeceğimiz bir dönem olacak aynı zamanda ve ne olursa olsun dediğim gibi vazgeçmek, geri dönmek, pes etmek yok. Ee, savaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor ama hızlı hareket edece- edeceğim diye de yanlış kararlar vermeyin. Adımlarınızı doğru attığınızdan emin olun. Ve değnek üçlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. İnanılmaz bir e, güzel geleceğiniz var. İnanılmaz derecede ufkunuz açık. Yapmanız gereken tek şey bunun farkına varmak. Özellikle mücadelelerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. E, düşüncelerinizde pozitif anlamda değişimler yaşayacaksınız ve en önemlisi emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksınız. Çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Bu yüzden ne geçmişe takılın ne yarının düşünün, anın tadını çıkartın sadece arkadaşlar. Özellikle ticari ve iş hayatınızla ilgili yatırım yapmak için çok güzel bir dönem. Sonrasında karşılığınızı fazlasıyla alacaksınız. Hiç merak etmeyin.
Kule kartı bir ayrılık kartıdır kule kartı ama bunu iş hayatınız olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü beklediğiniz haberler yolda arkadaşlar. Daha iyi bir iş için ayrılabilirsiniz. Aynı zamanda aşk hayatınızda da ayrılıklar olabilir. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bir kule var. Bu kuleyi bu iki arkadaşımız yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı da ikisi de ayrı yere düşüyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın ve kule kartı bize şunu vurguluyor. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. E, düşüncelerinizde olumlu değişimler geliştirmeniz, gerçekleştirmeniz gerektiğini söylüyor size. Şartlar ne olursa olsun bir tık bencil olmalı. Sizin için akıllı, kolay ve e, konforlu e, yaşayacağınız seçimleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şartlar ne olursa olsun nasıl olumlu yöne çeviririm diye de düşünmeniz gerekiyor kendiniz için. En önemlisi düştüğünüz yerden hızlı bir şekilde kalkmanız lazım. Ayrılık olabilir aşk hayatınızda. Bunun en büyük nedeni e, beklenmedik olaylar arkadaşlar. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ya da daha önce yaptığınız olaylar sonrasında bazı durumlarla karşı karşıya bilirsiniz. Bu yüzden ilişkinizde ayrılık ya da bitiş istemiyorsanız yapmanız gereken en önemli şey çok dikkatli olmak ve adımlarınızı doğru atmak. Boşanmak, ayrılık gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ayrılmanın en büyük nedeni özellikle e, şunu söyleyeyim, e, hiç partneriyle hiçbir e, sorunu olmayan ama birden ayrılık yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni ilişkinize uzanan değnekler ve üçüncü şahısların etkisi. Bu yüzden e, ilişkinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kaybedecekseniz de savaşarak kaybetmeniz lazım arkadaşlar. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz e, ama nasıl desem her zaman bir riskler vardır hayatta. Bu yüzden bir tepeye çıkmışsınız. Size karşı uzanan değneklerden kendinizi savunuyorsunuz. Bu da şu demek arkadaşlar, görüş ve inançlarınız, görüş ve inançlarınız yüzünden haksızlığa uğrayacaksınız. Bu yüzden ne olursa olsun kendinizi çok iyi savunmanız gerekiyor. Kendinizi çok iyi korumanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ilişkilerinizde üçüncü şahısın etkisi çok büyük. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da çomak e, sokmak istiyorlar tekerinize. E, bu yüzden kimseye güvenmeyin arkadaşlar ve önlemini almanız gerekiyor. Eğer önleminizi almazsanız bu üç, size uzanan değneklerin e, maalesef gazabına uğrarsınız. Bunu da söyleyeyim size. Aşk hayatınızda da üçüncü şahsın etkisi gözüküyor. Partnerinize birileri göz koymuş olabilir ya da ilişkinizi bozmak, ayırmak için elinden geleni yapan insanlar var. Bunlara da karşı çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet Terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Azize kartımız siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Arkadaki uğur böcekleri de çok ama çok şanslı olacağımız bir dönemin işaretidir. Aynı zamanda kartımız bize günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor. Tabii bununla beraber düzgün yaşam tarzınızda mutluluğu beraberinde getiriyor arkadaşlar. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama mantığınızla e, nasıl desem e, tutkunuzlu e, tutkunuzla bu e, isteklerinizi dengelemektesiniz. Yeni karşı heyecanlara, yeni heyecanlara karşı açık olmanızı, sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde de yaratıcılığınız ön plana çıkacaktır ve verimli sonuçlar alacaksınız. Karar almadan önce anlayışla yaklaşmanızı ve yeniliklere, değişimlere açık olduğunuzu gösterin arkadaşlar. Özellikle çevrenize karşı ve ne olursa olsun içinizden gelen sese güvenin. Aşk hayatınızda şöyle söyleyeyim, e, pek müdahale etmeniz gerekmiyor. E, pek müdahale etmemelisiniz. Akışına bırakmalısınız. Şunu sakın unutmayın. Su sizin istediğiniz gibi akıp sizin istediğiniz yöne gidecektir. Ama sizin çıkartacağınız küçük bir kıvılcım patlamalara neden olabilir arkadaşlar. Geri dönüş olmayan patlamalara özellikle. Bu yüzden her şeyi akışına bırakın. Her şey istediğiniz gibi gerçekleşecektir. Bunu sakın unutmayın. Ee, şöyle söyleyeyim, para konusunda da daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, özellikle üç kere düşünüp bir kere adım atmanız gerekiyor. Ve iş hayatınızda da arkadaşlar e, belli bir süre yavaşlama olsa da hızlı bir dönem sizi bekliyor tekrarında. Bu yüzden adımlarınızı ve savaşınızı kimle yapacağınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Yıldız kartı arkadaşlar. Yıldız kartı gördüğünüz kartlar arasındaki rahatlama kartıdır. Hem maddi hem manevi rahatlayıp oh be diyeceğiniz karttır.
Aynı zamanda yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin de başlayacağını söylüyor bize. Tekrar canlanmaya başlayacağız ve kaybolan enerjimizi tekrar kazanacağız arkadaşlar. Umut dolu bir dönemin haberini bize veriyor Yıldız kartı. Eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif enerji ve hastalıklar varsa da bunlardan kurtuluyoruz tamamen. Çok güzel bir gece, geleceğiniz var ki bunun da farkına varmanız gerekiyor zaten arkadaşlar. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartıdır. Maddi manevi rahatlayacaksınız. Oh be diyeceksiniz. Bu yüzden geçmişe sağlam bir set çekmeniz gerekiyor. Ee, geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza bile getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunun. Ee, korkularınızla, negatif enerjinizle vedalaşma vaktinin geldiğini söylüyor Yıldız kartı bize. Ee, buradan akıp giden sular mutluluk gözyaşınız olacaktır. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da huzur verici problemlerden uzaklaşacağınızı söylüyor. Ee, yeni bir dönemin başlayacağının habercisidir. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve ilişkilerinizdeki tüm sorunları çözeceksiniz, rahatlayacaksınız. Hem maddi hem manevi, hiç merak etmeyin. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek ikilisi. Arkadaşlar bir karar vermek zorundayız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir elimizde mücadelemiz, diğer elimizde dünya. Bundan önce şöyle söyleyeyim. E, kararsız durmamız, beklemememiz bizi çok ama çok olumsuz etkilemektedir. Bu yüzden bir an önce kararımızı verip bir an önce harekete geçmemiz gerekiyor. Beklemenin bizi olumsuz etkileyeceği bir dönemdeyiz. Özellikle yaşayacağımız ayrılıklar konusunda ne istiyorsanız kararınızı verin ve bir an önce harekete geçin. İlişkilerinize soğuk davranmanız, sırtınızı dönmeniz de e, maalesef e, sizi ve çevrenizdeki insanları olumsuz etkiliyor. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Her şeyden önemlisi bir an önce harekete geçmeniz şart. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Mahkeme kartımız. Mahkeme kartımız şöyle söyleyeyim. Çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi işlerinizin olacağını söylüyor. Ama e, özellikle iş hayatınızda yükseleceksiniz. Yükselme ile beraber size daha çok değnek uzanacak. Bu yüzden e, ne olursa olsun gör, gör, e, görüş ve inançlarınızın yıkılmasına, haksızlığa boyun eğmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda adımlarınızı doğru attığınız takdirde pişman olmayacaksınız. Sizin için olumlu sonuçlar doğuracaktır bu atacağınız adımlar. Mahkeme kartı gerçek aşkı da temsil eder. Bu yüzden yakın zamanda partneriniz yoksa özellikle gerçek aşkla tanışacağınızı müjdeliyor kartımız bize ve önünüze çok güzel fırsat kapıları çıkacak. Bu fırsat kapılarını da çok iyi değerlendirmelisiniz. Eee Mahkeme ile ilgili olumsuz ya da e, o beklediğiniz haberler varsa hiç merak etmeyin, olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa da iyileşeceksiniz arkadaşlar. E, aşk hayatınızda e, kesin ve net karar vermeniz gerekiyor. Bazılarımız için çok güzel bir dönem olacak. E, evlilik, söz, nişan gibi ama bazılarımız için de ayrılık olacak. Ama her konuda da adımlarınızı doğru attığınızda kazanan siz olacaksınız. Para konusunda da bütün sorunlarınızı ilk etapta çözüyorsunuz ama sonrasında biraz kemerleri sıkmamız gerekiyor. Çünkü tekrar tekrar problemlerle karşılaşabiliriz. Gördüğünüz gibi bir melek burada bir sur üflüyor ve tabut misali yeniden canlanıyoruz. Bu yüzden çok güzel bir dönem sizi bekliyor arkadaşlar. Özellikle iş hayatınızda. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Ee, gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız açıklama kısmından zaten e, bana ulaşabilirsiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye link orada. Diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.